Evet dostlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi iki videosuyla yine sizlerle birlikteyim artık diyebilirim. Football Manager iki bin yirmi ikinin betası dün akşam çıktı. Biz de hemen hızlıca bir canlı yayın yaptık. Canlı yayının akabinde bu ilk bakış videosunu sizlerle buluşturmak adına e, sabah saat altı buçukta uyanıp e, işe gitmeden önce videoyu çekmeye çalışacağım. Onun için böyle biraz takılabilirim. Gözlerim de biraz şiş olabilir. Ama e, gerçekten e, heyecan yeniden geri geldi. Football Manager yirmi birin ardından yirmi ikinin çıkmasıyla birlikte e, heyecanımız artarak devam ediyor. Football Manager iki bin yirmi ikinin başlangıç ekranı tamamen F M yirmi bire benziyor açıkçası. Ben daha önceden tabii bir kayıtlı oyun açmıştım. Hemen sizlerle o kayıtlı oyunu yükleyelim. Çok büyük farklar yok bu arada arkadaşlar. Onu da sizlere dile getirmek isterim. Football Manager'da her zaman olduğu gibi tabii ben Bursaspor'u tercih ediyorum takım olarak. E, oyuncu profillerinde veya diğer durumlarda herhangi bir sıkıntı, değişiklik yok. Bu arada e, logo yaması ve yüz yamasını haricen F M yirmi birdeki dosyalarımla e, değiştirerek yaptım. Tabii dediğimiz gibi bir stoper rolü, yeni stoper rolü gelmişti biliyorsunuz hepiniz arkadaşlar. Bu yeni stoper rolü için e, üçlü savunma oynatmanız gerekiyor. Onun için tiki taka ve Gegenpress taktikleri çok da işe yaramıyor açıkçası. Ancak tiki taka'da beş üç, beş iki üç taktiğiyle oynarsanız kanat stoper rolünü tercih edebilirsiniz. Şöyle hızlı seçim diyelim. Bir tane de maç oynayacağım sizlerle birlikte. Bu arada Uğur Yıldız Fenerbahçe'den transferi Bursaspor'un. E, takımlar bazında şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Takımlar bazında tek tek e, dört büyükler ismi altında anılan takımları incelemeyeceğim. Onların teker teker ayrıca videoları gelecek dostlarım. Onun da bilgisini sizlerle paylaşayım. E, oyunda tabii göstermek istediğim yerler var. Oyunda biraz ilerlemek istiyorum. Biraz ilerledikten sonra mevcut hedefler vesaireler tamamen aynı olarak bırakılmış. Mesela teknik ekiple haftalık toplantıda neler olduğunu sizlere göstereyim. Mesela oyun karakteristiğinde değişiklik diyor. Nicolas Zalazar'ı zayıf alanda kullanmaktan kaçınmaya yönlendirmeliyiz diyor. Bütün önerileri kabul ettik. Ee, burada da yine aynı şekilde sözleşmesinin iyileştirilmesi gereken oyuncular var deniyor. Batuhan Kör, Deniz Aydın ve Canberk Yurdakul bunlardan diyor. Ee, onun dışında altyapı testleri mükemmel. Oyuncu gelişimini atla dedik. Ee, antrenmandan mutsuz olması muhtemel diyor. Yine çok da benzer konular diyebilirim bir önceki oyunda. Ee, bize teknik adam olarak yeni isimler öneriyor antrenör olarak. E, toplantı sonrasını ayarladık. Onu da gözlemcilik sonrasını son, toplantı sonrasını ayarladık ve hepsini toplantı sonrasına ayarladık dedik ve toplantıyı bitir dedik.
E, alınacak kararlar adı altında bize bir e, durum geldi. Burada işte sözleşmesini teklif et. E, yine antrenör ekibi ve gözlemcilik, sağlık ekibindeki açıklar üzerine bize böyle kolay bir şekilde yeni transferler yapabilmemize olanak sağlayan yeni bir ekran eklemiş Football Manager iki bin yirmi iki. Zor şeyleri kolaylaştırmaya çalışmışlar gibi duruyor. Massimo Bruno'da ciddi bir sakatlık oldu. Massimo Bruno'nun profili de bu şekilde. Profilde değişen herhangi bir özellik yok. Tabii şu e, ortalama bir piyasa değeri söz konusu oyuncunun iki buçuk milyon euro, üç nokta dört milyon euro. Geçtiğimiz serilerdeki gibi e, sabit bir e, ortalama değeri yok oyuncunun, bu aralıkta olabilir diye bir söylem söz konusu olmuş arkadaşlar. Hızlıca ilerleyelim. İlk Akademia Klikeni maçını sizlerle birlikte oynayalım istiyorum açıkçası ve e, nasıl bir maç olduğunu görelim istiyorum. Burada bize disiplin yönetmeliği ile ilgili bir şeyler söylemiş. Disiplin yönetmeliğini geçtikten sonra takıma kendini tanıt diyoruz. Takıma kendini tanıtırken geçen senenin aynısı olarak gözüküyor. Bence ligde şampiyon olabiliriz demiş. Olumlu karşıla, disiplin falan falan filan. Çok da farklılıklar söz konusu olmamış. Veri merkezine geldiğimizde ne zaman uygun olur? üç ligi maçının ardından veri merkezi uygun olacağı söyleniyor. Onun için şöyle hemen durdurayım ben videoyu ve e, durdurduktan sonra arkadaşlar e, üç maç ardından oynadıktan sonra hemen hızlı bir şekilde e, neler olmuş bunları veri merkezinde görüntüleyelim sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, yirmi bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihine geldik. Bursaspor ile ee, geçtiğimiz dört beş maç oynadık. Hiçbir maçı kazanamadı Bursaspor bu dönemde. Ben hepsini tabii simüle ettim burada. Onun da bilgisini sizlerle paylaşayım. Bir Gençler Birliği maçı var. Gençler Birliği maçının ardından e, Denizlispor maçı var. Denizlispor maçına gitmek adına hemen e, hızlı hızlı ve gidelim istiyorum. E, hatta şöyle yapalım. Tümünü okundu diyelim ve bir maç motorunu sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Maç motorundaki görüntüler vesaireler nasıl gözüküyor, onları da böyle hızlı hızlı geçelim. Çünkü çok da fazla detay vermek istemiyorum. Devam videoları gelecek. Hızlı hızlı hemen hafta sonu boyunca videolar atmaya devam edeceğim. Denizlispor maçına gidelim. Bursaspor Denizlispor maçına. Bakalım durumlar nasıl olmuş. Luka Kapan'ı oynama, oynatmamı söylemişler bana. Cüneyt Köz'ün yerine hemen öyle oynatalım. Üçlü savunma tabii çok Bursaspor'a uygun değil ama e, sizlere kenar stoperini göstermek adına e, böyle bir taktik kullanıyorum. Asistan gönder diyelim hemen. Değişen çok bir şey yok asistan menajer e, görüntülerinde vesairelerde. Ondan dolayı asistan menajer gönderiyorum bazı yerlere. Hızlı bir şekilde burada mesela gözlemci önerildi diyor bizim için. E, ne demişler? Ofela falan filan şu anda çok önemli değil bizim için. Denizlispor maçı çok daha önemli. Oyun gerçekçilik katmış biraz içine. İki maçta bir puan alan Bursaspor. Bursaspor sezonu çok kötü başlamıştı hatırlayacağınız üzere. Ee, gelen kutusuna özeti gönder diyelim. Teknik hafta sonu toplantısı yine saçma sapan oyuncuları, isimleri bize önermeye devam ediyor oyun. Tabii önemli personel ekle seçeneğini aktif bırakmışız belli ki. Şimdi şöyle gelelim hemen Denizlispor maçından önce savunma görevlerinin artırılması, maç kondisyonu yükle demiş oyuncuya. Tabii ben bunu nasıl yükleyebilirim onu da bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Luka Kapan'la Cüneyt'i değiştir denmiş. Şimdi şöyle biz her zaman olduğu gibi bir taktiğimizi ayarlayalım. Biraz geniş diyelim. Hiç henüz maçla ilk defa oynayacağım futbol maçı, ilk defa F M yirmi birde ilk defa maça gidiyorum sizlerle birlikte. Defanstan pasla çık, daha driblingi azalt, rakip savunmanın üstüne gidelim. Takım biraz yaratıcı oynasın. Kısa paslı diyelim. Tempoyu orta seviye yapalım. Bu kadar da olmaz. Koşu yoluna pas diyelim. Onunla birlikte geçiş savunmalarında herhangi bir değişiklik yok. Görüyorsunuz aynı sistemle devam ediyor ve savunma offside taktiği var. Tabi bu durumda çok gol yeriz. Savunmacılar dandik olduğu için daha sıkı markajı da aktifleştirelim ve kadromuzu komple forvet değil Tim Matavž pivot santrafor olarak oynatmak istiyorum. Ve böyle iyi bir şekilde takımı bildir diyelim ve ilk kez Football Manager iki bin yirmi ikide sizlerle birlikte, bakın daha ilk defa gidiyorum maça, sizlerle birlikte soyunma odası denildi. Asistan önerisi F M yirmi birin aynısı arkadaşlar bazı şeyler ve Denizlispor maçına sizlerle birlikte gidiyoruz. Şurada bize ne demiş? Hakemin düdüğünü bekliyoruz. E bekle, tamam. Şöyle hızlarımızı ayarlayalım. Maç sırasında, özetler sırasında hızımız çok hızlı oldu. Bu seviye iyi gibi. Evet, bariz olarak arkadaşlar görüyorsunuz oyunda bir hızlanma var ama ses en sevmediğim şey benim Football Manager'da. Sesi kapatmak istiyorum sizlerle izin verirseniz. Sesler kapalı. Kamera yönetmen olarak devam ediyor. Şu an için burada değişen bir şey yok. Başarabilirsiniz çocuklar. Daha çok çabalayın beyler gibi e, görüntüler var. Altta üstte Windows ekranının olması benden kaynaklı arkadaşlar. Ben ah yine bak. Yine bug var. Zalazar yine duran topta golü attı ama topa vurduktan sonra top animasyon sıkıntısı var. Beta'da olduğu için büyük ihtimalle oyunda. Zaten burada tekrarda da gösterecek. Ha, tekrarda göstermedi. Mesela tekrarda o kayıp olmadı. Yani e, güzel bir organizasyon. Oyuncuların mesela bakın gördüğünüz üzere e, animasyonları gelişmiş gibi duruyor. Paslaşmalar olsun vesaireler olsun. Durumlar gayet iyi. Yani defanstan top çıkaran stoper Onazi. Mesela Hakan Özer güzel pas attı. Darri.
Mesela savunmanın burada araya girmesini beklerdim ben. Öyle bir durum olmadı. Cüneyt Köz'ün çok kötü oynadığını gösteriyor bize. Tabii golden dolayı. Luka Kapan'ı alamıyorum oyuna tabii. Kendisi yabancı sınırına takılıyor. Üçlü savunma oynuyoruz bu arada. Onun da bilgisini sizle paylaşayım. Normalde dörtlü savunma oynasam daha verimli olabilirim. Sahaya çıkın biletleri veren yine maddi bir kapitalist söylemle oyuncuları yolladık. Cüneyt Köz'ün mesela sol stoperde oynaması biraz enteresan. Kendisi sağ bek oyuncusudur. Erdem Uğurlu kötü pas. Elton Akalatse, Jorquera. Jorquera! İyi vurdu ama Allah var. Bakın saat yedi otuz iki. Jorquera iyi vurdu. Altı üstte bir F M barımızı koyarız ya. Emirhan, Matavž, faul, kırmızı kart. Faul, kırmızı kart ama ne anladım o işten. Gole gidecek adamı kesti orada. Güzel güzel müdahale yaptı yani. Açık konuşayım. Matavz'la Batuhan'ı değiştirsem mi? Bakayım. Değiştirmeye de çok gerek yok gibi ya. Matavz'ın golü var çünkü. Mesela İsmail Çokçalış beklediğim profilde değil F M'de. Onunla birlikte bir, birkaç tane oyuncu var arkadaşlar. Beklediğimizin altında kalmış profilleri. Gökhan, İlhan. Evet, araya girdik. Orkera. Ya maç motorundaki mekanikleri ben beğendim gerçekten. Animasyonlar iyi bak. Akalatse'nin topu alışı falan. E, bindirmesi güzel oyuncunun. Orta da güzel. Matavž kaleci. Yani ben beğendim açıkçası. Çok da böyle e, kötü bir durumda değil. Emirhan Aydoğan ortası geldi. Açılan top Cüneyt. Tekrar Emirhan'la oynadı. Emirhan ortayı yapana kadar sabah oldu ve çok kötü pas attı geriye. Ve koşamıyor oyuncu. Yani enteresanlıklar var tabii burada. Cüneyt Köz'ün kötü oynadığı, Furkan Emre Ünver'in kötü oynadığı söyleniyor. Bir yabancı çıkarmam gerektiği söyleniyor. Bakayım kimi alabilirim oradan. Burak Altıparmak yaparım. Luka Kapan yaparım. Değişiklikleri onayla derim. Mesela Elton Acolatse dribbling üstünden bilinen bir oyuncu. Attığı pas güzel. Ofosu çizginin oradan Matavž kaleci değil. Out. Enteresan. Ben korner olur diye düşünmüştüm. İşte oyuncuları değiştirdi. yetmiş yedinci yetmiş sekizinci dakika on kişi takıma karşı gerçekçilik konusunda on numara bir oyun. Bursaspor'da böyle on kişi takımlara karşı asla gol atamayan bir takım kendisi. Hücum ağırlık diye çekelim takımın taktiğini.
Çok da böyle oynamalar yapmak istemiyorum durdurup durdurup nasıl bir maç motoruna sahip olduğunu görmenizi istediğim için oyunun. Topu kazanamıyoruz. on kişi takım bize atak yapıyor. Gol de yeriz şimdi. Of, suyundan da koy olur. Olacağız herhalde. Orta geldi. Çıkarttık topu. İleride Matavz tek başına. Verdiği yerde Mert ve olmadı. Matavz Batuhan yapalım. Batuhan yok kadroda. Ne güzel. Evet. Emirhan topu kazandı. Vurması lazım. Taça kafama geldi. E, Batuhan niye kadroda yok onu da anlamadım bu arada. Mert Yılmaz. Ortası kötü. Burak Altıparmak. Vurdurmadılar ve kalecilerin mekanikleri de düzelmiş biraz. Stokowiak oyuncu değişikliklerini gösterdi ve büyük ihtimalle maçın son dakikası doksan artı dört oynanıyor ve ileri doğru gönderecek topu ve maç bitti. Top elinde kaleci her zaman olduğu gibi bug'lı bir şekilde e, içeriye doğru gitti maalesef ki. Şöyle bir hayal kırıklığı yaşadığımızı söyledik ve e, asistan gönderelim maç sonundaki basın toplantısına devam diyelim. Değişen durumlar yok. Veri merkezi şu anda bize bilgilendirmeye başlayalım bakalım. Ne diyor bize? İstatistikler analiz ekibinden size performans gösteriyor size diyor. Burada mesela genel performans varmış. Onun dışında özet ve daha büyük genel performans görüntüleri takım analiz ekranında göster. Golcülük, işte geliştirmemiz gereken yönleri bize tek tek gösteriyor. Pas girişimi gibi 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 birçok analiz var. Bu analizlerin hepsini tek tek tabii ki incelemek gerekiyor. Mesela burada ne varmış? T K P'nin ne olduğunu bize mesela söylemesi lazım varmış. Topa müdahale kazanma oranı yüzde seksen yedi yetmiş altı, kaleyi bulan şut oranı yüzde kırk iki, maç başına şut on üç nokta otuz üç, kalesinde maç başına gol beklentisi bir otuz bir, maç başına yenilen gol, maç başına gol beklentisi düşük Bursaspor'un gördüğünüz üzere dostlar. Son maçtaki paslar, golcülük üzerine Bursaspor'un ne kadar az, az gol atan, kaleye şut çekmede oldukça aktif takımlar arasında Tuzla Spor'la kapıştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela takım oyuncu olarak kaleciler, defans oyuncular burada hepsini sonraki rakibin analizi üstüne de burada veri merkezinde değişiklikler söz konusu. Transfer son gününde e, onu göstermeyi atladık mı? Atlamadık. Oraya da gidebiliriz arkadaşlar. Transfer son gününe sizlerle birlikte gidelim. Şöyle bir hatta bakalım fikstürden transferin son günü ne zamanmış? Bu takvimi detaylı görebiliyorum. Evet. Nerede transferin son günü? Eylül'de transferin son günü. dokuz Eylül'e gidelim hemen hızlı bir şekilde. O sırada da oyun üstünden bazı şeyler konuşayım sizlerle birlikte dostlar.
Ee, şöyle bir sistemim oldu. Ee, sizlere de burada paylaşayım arkadaşlarım. Çünkü benim canım biraz sıkıldı bu konuda. Yani bir Football Manager içerik üreticisi olarak bana oyun verilmedi. Oyunun verilmemesini geçtim arkadaşlar. Üzüldüğüm nokta oyunun verilmesi veya iki yüz altmış lira, yetmiş lira, üç yüz lira para verip vermiş olmam değil. Oyuna, oyun hakkında oyun çıkana kadar herhangi bir bilgimin olmaması. Bu gerçekten zoruma gitti, üzdü beni. Ee, benim beklentim oyunun en azından bana gelmesi. Şu anda mesela bende oyun içi editör yok. Herhangi bir şey yapamıyorum oyunla ilgili ve, e, enteresan bir şekilde oyun içi editörü beklemek durumundayım. Geçen sene de aynı durum vardı. Yani ben içerik üreticisiysem bazı şeyleri insanlara göstermekle mükellefim ve bunları yapamadıktan sonra ne anladım? Şu anda beta'yı gösteriyorum. Beta'da herhangi bir oyuncu gösteremiyorum. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor incelemeleri yapacağım. beş yıl, on yıl, yirmi yıl sonra Türk futbolunda ne olmuş onları incelemeye çalışacağım ama hiçbirinin potansiyel yetenek gösteremeyeceğim maalesef. Ondan dolayı biraz üzüntülüyüm ama yapacak bir şey yok. Ee, komünikasyon zayıf. Geçen sene de böyle biraz yalvar yakar son dakikalarda oyun verilmişti bana. Ondan öncesinde de zaten sponsorlar sağ olsunlar hep bir şekilde oyunu sağlamışlardı. Sadece F M on dokuz almıştım. F M yirmi, e, yine bana hediye gelmişti. yirmi birde de, e, Football Manager Türkiye hesabı bana vermişti oyunu. Açıkça söyleyeyim yirmi ikide herhangi bir girişim olmadı. Hatta ben beta sürümlerinde, alfa sürümlerinde, e, test deneyimleyicisi olmak için başvurular yaptım ama, e, olumlu karşılanmadı. Ne diyelim, canımız sağ olsun diyelim ve devam edelim incelememize. Arkada hava yalnız karanlıktan, e, şeye geldi, aydınlığa geldi. Enteresan bir durum olmuş bu da, e, sizler için. Evet, şu transferin son gününe de bakalım. Transfer deadline denilen son dakika durumları. Bakalım onlarda durumlar neymiş. Onun üstünden yorumlamamızı yaparız zaten. Transferin son gününde nasıl bir hareketlilik varmış onu sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız. Seçimi onayladık ve devam ediyoruz. Transfer son günü, transfer haberleri diye bize bir bilgilendirme geldi. Üçüncü tur çekimi varmış. Takım eşleştir dedik ve burada devam edelim. Fizyoterapiste bıraktık. Aykut Akgün'ü de onunla birlikte transfer falan dedi. Son günle ilgili bir şeyler yok. Transfer dönemi bitti şu anda arkadaşlar. Nasıl olacak bu iş? Hani son gün vardı vesaire vardı. Ben seçmediğim için büyük ihtimalle bize burada bir, e, <laughs> problem yaşadık. Transferin son gününde transfer dönemi bugün bitiyor denilmiş. Hiç bana transfer deadline medline çıkmadı. sekiz Eylül'den dokuz Eylül'e geldiğim için herhalde transfer döneminin sona erdiği günde, e, atlamışım. Onun için şu anda orayı gösterebilmem mümkün mü? Bakayım, kayıtlı oyunu aç dersek, hayır dersek burada dokuzunda var mı bir kaydımız? Kaydımız yok. Çok tekrardan gitmem gerekecek dostlar. Transfer deadline'ı başka bir videoda göstereyim sizlere.
F M yirmi ikinin e, betası çıktı arkadaşlar. Beta'yı Steam Market'ten oyunu satın alarak edinebilirsiniz. Epic Games'te de aynı şekilde iki yüz altmış sekiz iki yüz altmış dokuz lira gibi bir fiyatı var. O paralara oyunu alıp dokuz Kasım'da tam sürümü çıkana kadar beta ile idare edebilirsiniz. Gayet e, F M yirmi birin üstüne konulan bazı özellikler var. Veri merkezi var. Bu özellikler doğrultusunda güzel bir oyun bizleri bekliyor. Oyuncuların maç motorunda çok büyük gelişme olduğunu söyleyebilirim ilk etapta ve, e, bu analiz ekranlarını daha detaylı inceleyeceğiz. E, taktik ekranlarında da sadece kenar stoper eklenmiş. Kenar stoperin dışında tamamen aynı özelliklerde devam eden bir Football Manager deneyimi bizlerle birlikte devam ediyor. Evet dostlar, beta videosunu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar her gün gelmeye devam edecek. Sıklıkla video atmaya çalışacağım bu dönemde. Umarım takipte kalırsınız. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olarak bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.